Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in dün Fransa'nın başkenti Paris'te konseri vardı ve Blackpink giymiş oldukları yeni kıyafetleriyle dikkat çekip çok beğenildi. Lisa ve Rosé dört yıl önce yaptıkları esnek dansı hatırlayıp sahnede yapmaya çalışıyorlar. Özellikle Lisa eskiden daha iyi yapıyordu ve daha esnekti. dört yıl geçtikten sonra dansı biraz unutması normal. O videoyu izleyelim.
If you be the cash, I be the rubber band. You be the match, I'll be a fuse. Boom, painter, baby, you could be the muse. I'm the reporter, baby, you could be the news. Cause you're the cigarette, and I'm the smoker. We raise it back, cause you're the joker. Checked out. You are the chalk, and I could be the blackboard. You could be the talk, and I could be the walk.
Dansın üzerinden dört sene geçmiş ve onlarca yeni şarkı çıkarttılar ve onlarca yeni dans öğrendiler. Eski danslarını unutmaları çok normal. Lisa yine iyi hatırlamış. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.